İlk günümde içimde tarif edemeyeceğim bir heyecan vardı. Kapıdan içeriye girdiğimde beni güler yüzle karşılayan yöneticilerim ve ekip arkadaşlarım içimdeki gerginliğimi almıştı. Yeni bir ortam, yeni sorumluluklar, yeni bir ekip. İlk başta ekibin bir parçası olmak, sonrasında liderliğe yürümek güzel bir süreçti. Ben o gün bir görev almadım. Sorumluluk duygusu da taşıdım içimde. O an benim için liderlik serüvenim başlamıştı. Bana göre liderlikte cinsiyetin bir önemi yok. Liderliği belirleyen şey kişinin yaklaşımı, doğru kararlar verebilmesi, ekibini iyi yönlendirebilmesidir.
İlayda'nın bu başarıyı elde etmesi tüm kadın çalışanların motivasyonunu arttırdı ve her birinin yine yönetici kademesine gelmesi için onlara ilham kaynağı oldu.
Üretimdeki en önemli pozisyonlarımızın başında gelen bir e, pozisyon diyelim. Ve İlayda şu an bu e, sorumluluğu e, üzerine aldı ve gerçekten de çok güzel bir şekilde de ilerleyecek.
Otokar'da kadın istihdam sayımızı katlanarak arttırma hedefi doğrultusunda ilerliyoruz. Bu kapsamda da son yıllarda üretimde büyük bir aşama kaydettik. Bugün itibarıyla kaynaktan boyaya, boyadan montaja, montajdan son işleme kadar askeri ve ticari üretim birimlerimizde kadın sayımız katlanarak artıyor.
Cesaret, emek ve kararlılıkla her kapı açılır. Hayal kurmaktan ve hayallerinizin peşinden gitmekten asla vazgeçmeyin. İnancınız size her zaman yol gösterecektir.